Tamam.
Ben yazıyormuş gibi yapayım o zaman.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Dilencilikle Mücadele Ekibi olarak hatırlatıyoruz. İlimiz genelinde dilenmek, trafik ışıklarında ve kavşaklarda çocuk çalıştırmak, su, mendil, çiçek ve cam silme bahanesiyle para istemek yasaktır. Bu durum çocukların can güvenliğini tehlikeye atar, trafik düzenini bozar, kamu huzurunu ihlal eder. Ayrıca verilen her para bu çocukların yeniden sokakta çalışmasını teşvik eder. Unutmayın, 4857 sayılı İş Kanunu ve 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu'na göre çocuk çalıştırmak suçtur. Zabıta ekiplerimizce tespit edilen çocuklar güvenli şekilde çocuk şubeye teslim edilmektedir. Sorumlular hakkında ise kolluk kuvvetlerince yasal işlem başlatılmaktadır. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor.